dinleyicimiz duygulandı. Evet. Bugün, bugün güneş tutulması var hocam. Kısmi güneş tutulması biraz sonra 12 buçuk gibi başlayacak. 3'e kadar falan devam ediyor. Ee, namaz kılacak mıyız? Güneş tutulması namazı. Kılın öyle. Kitaplarda var o nafile bir namazdır. Cemaatle mi kılınması lazım? Yani yok, şey nafile namazlar cemaatle kılınmıyor. Ama istisna olarak bildirilmiştir. Teravih namazı bir daha aynı şekilde bu bu şekildeki bildirilen namazlarda cemaatle kılınabilir ifadesi de geçiyor. Kılmak lazım mı şart mı? Hayır değil. Ha, piyasada böyle bir şey dolaşıyor da onun için e, yani. Şart değil. Bu namazı kılacağız, şunu edeceğiz, bunu edeceğiz, güneş tutunuz. Başından söyledik nafile bir namaz. Kaza kalan namaz borcu olan kimse eğer namaz kılmak istiyorsa zaten İstanbul'da 12.30 civarında başlayacak, 13.40 falan öğle namazından sonra Allah rızası için ilk kaza kalan öğle namazını farzına eder, 4 namaz kılar. Yani o niyetle de güneş tutulması namazı yedik. Kılar ile e, camiye gitmesi, cemaatin toplanması falan. Onlar zaten e, genel hükümdür Hanefi mezhebinde. Nafile namazlar bir istisnası var. işte nedir? Teravih namazı cemaatte kılınıyor. Nafile bir namazdır. İşte güneş tutulması namazı istisna olarak bildirilmiştir. E, ama onun dışında e, yani genelde e, na, e, nafile namazlar cemaatte kılınmıyor. Mekruttur. Hatta bir tane bile geçiyor fıkıh kitaplarında. Ama <laughs> hikmet ilahi adamın kaza namazı borcu vardır. Hiç hatırına bile gelmiyor. O işte ömründe bir defa gelecek, iki defa gelecek. Güneş tutması öyle fazilet böyle. Tabii faziletli. Ama İmam Rabbani Hazretleri bir ölçü bitirmiş. Nafilele verilen sevap farza göre deniz yanında damla gibi. Ama kıyas bu. E yani da sonra sen idrak edemiyorsan, aklın kıssa bunu da anlamıyorsan e ne diyeyim onu sana yani. E bir sene mesela nakt ediyoruz. Hala inat ediyor. Efendim diyor ben diyor falan kitapta gördüm böyle bir namaz falan. İşte piyasada dolaşıyor sosyal medyada yazılıyor falan. E tamam doğru. Ya şimdi e, kitaplarda ehl-i sünnet hepsini yazmışlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birlikte bir cami yaptırmakta, ondan sonra insanlara yedirmekte, giydirmekte, yardım etmekte bütün sürü faziletleri anlatılmış. İslam alimleri her asra ve zamana göre sıralamalar yapmışlardır sıralamalar yapmışlardır. Mesela bu sıraların tepesinde bir şey var. Nedir o? Allah'tan Teala dinini emek? Çünkü Allah Teala herkese kadın erkek benim dinim için ne yaptın diye soracak. Cami yaptırdın mı? Ondan sonra güneş tutulması namazı kıldın mı diye sormayacak. Ama benim dinim için ne yaptın? Efendim benim hiçbir şeyim yoktu. Ben elini kaldırıp dua da mı etmedin? O sorulacak. Allah rahmet eylesin sizden de hatırlasın. Hemen evler toplantılarda buyururlar ki ya Fiilen dağıtıp yapacaksın bunu, kitap dağıtacaksın. Veya fiilen müsait değilsin, üç beş kuş vererek onlara destek vereceksin o dağıtanlara. Benim adıma da kitap alın dağıtın diyeceksin. Bu ikisine de gücün de yetmiyor, paran da yok. Ya Rabbi bunlar muvaffak hele diye dua edeceksin. Dördüncüsü olmayın derdi. Ne fiilen, ne malen, ne de duayen iştirak etmiyorsun. Ey arkadaşım, sen üstümalsın. Allah Teala'nın dinine aynı şekilde en ufak bir yoksa ne diye yaşarsın ki? Güneş tutulması, namazı kılması, teravih namazı, ne bileyim öyle namazı kılması Allah için değil mi? Şey için değil mi yani? Benim dinim için Allah Teala tekrar niye olsun. <laughs> Sıralamaları var. Sıralamaları var bunu en keskin bir şekilde nüvvet yolu büyükleri iyi anlatmışlar. Nüvvet yolunun da aynı şekilde tepesindeki İmam Rabbani Hazretleri'dir. Mesela kitaplarda buyuruyor ki vilayet yolunda gelen büyükler içerisinde Mevlana Celalettin Umya Hazretleri yani vilayet yolunda yazılan kitapların yani meslebi, en kıymetlisidir. Ama nüvvet yolunda gelen büyüklerin yazdığı kitaplar içerisinde en kıymetlisi İmam Rabbani Hazretleri'dir. İma, İmam, ı Mektubat. Mektubat kitabıdır. Dolayısıyla ölçüleri net ve kesin bildirmiş. Ve bu zat buyuruyor ki mesela Keşşaf Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in belagatın fesahatını anlatan bir kitaptır. Hatta buyuruyor ki bir de şey Said Şirazi Hazretleri'nin Bostan Gülistan kitabı var. Yani böyle menkıbelerle İslamiyet'i anlatıyor. Ve talebelerine buraya ki keşaf okuyacak, Bostan Gülistan okuyacak zaman değil. Keşif okuyacak, Bostan Gülistan okuyacak zaman değil. Bunlar yanlış kitaplar da değil. Evet şey e, Zemahşeri Hazine ama belat ve fesat yönü itibariyle yani Kur'an-ı Kerim'in edebi yönü izah için el üstüne oradan nakil yapıyor. Keşif ee, tefsiri. Dolayısıyla e, bizim kendimize göre yaptığımız sıralama değil biz camiyi de Allah rızası için yaptırırız. Kur'an kursunda Allah rızası için yaptırırız. Yedirmeyi de Allah rızası için yaptırırız. Giydirmeyi de Allah rızası için yaptırırız. Ama bunlara bir sevap veriliyor. Bunlara bir sevap veriliyor. Mesela bunların hepsine genelde nafile deniyor. Ama emir var farz deniyor. Emir var farz. Bizim zamanımıza yakın olan Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala hayattayken talebelerine buyuruyor ki Osmanlı döneminde Osmanlı döneminde Osmanlı ordusuyla İslamiyet'i yaymak için gitti. Viyana kapılarına kadar gitti. O Viyana kapılarına kadar giden ve şehit olan o subaya verilen sevaptan bir kitap verdiğin zaman ecri, ücreti daha fazladır. Yani. Gerisini, gerisini sen hesap et artık. Kadar yani. Evet, subayın diyor, yerinde demiyor. Subayın diyor ya sonra şimdi bir hesap ettiğin zaman e, o zaman aynı şekilde helikopter yok, tayyare yok, tren yok, ne bileyim otoban yok bir şeycik yok. Yani bulduysa bir at, bulamadıysa yayan gidiyor ya. Günde 30 kilometre yol yürüyor o ordu. E, kilometrelerce, yani aylarca gidiyor. Ve şehit düştüyse ne ara? şehit düşemediyse aylarca tekrar geri geliyor. Bir sevap alıyor bunlar. Allah pelen inni aymak için de hemen abiler de e, buyurdular ki dedelerimiz buyurdular Allah deyin diye aynı şekilde cihada gittiler şehit düştüler öbür, de demeyiz dediler onlar da Leş oldular. <laughs> leş oldular yani. Leş oldular. Şimdi e, dolayısıyla sıralamayı iyi bilmek gerekir. Bu Mesela var. hatta bir şey şey nakledi vereyim. Emir Maruf'la alakalı olarak İslam Hala kitabında da var sabahleyin bu niyetle evinden çıkan kimsenin e, kimsenin daha kapısında melekler kanatlarını yayarlarmış. Benim üstüme bas diye. Bir. Yeryüzündeki bütün mahlukat. Denizdeki, karadaki, havadaki. Allah falan dinini yayanlara dua edermiş. Bu ifade cami yaptırana, efendim e, güneş tutulması namazı kılana, e, ee, insanları giydirene, insanları yedirene denmiyor. Denmiyor. Ama Allah Teala'nın dinine e, çünkü emir maruf ya farzır himker buyuruyor. Ve herkes kendi eşeğinde. Efendim ben dini bilmiyorum. Kitap vereceksin o zaman. Yani bilmiyorsan kitap vereceksin. E, o da emir maruf mudur? O da emir marufdur. Ve öyle bir emir maruf ki kitabı verdin. Ve kitap vermenin diğerlerine göre mesela bir şimdi radyodan anlat, çok güzel anlattı falan filan. diye girebilir. Ama hiç tanımadığım bir adama kitap veriyorsun Mustafa Bey. Adam belki de sövecek. İstemem lazım diye yar falan diye, diye verecek sana. Diyecek hakaret diye, diyecek olabilir. Nefsin kırılıyor. Verdin adama. Aldı götürdü. O da götürdü ya bana bir gün bir kitap dağıtıyorlardı verdiler falan. Ben okumuyorum sen oku dedi bir isme verdi. O da okudu. İtikad düzeltti, amelini düzeltti. Allah-u Teala'da o kul vasıtasıyla bin kişinin hidayetini, vesile etti. Senin haberin bile yok. Öldüğün zaman bir bakıyorsun ki ana nehirler böyle sana sevap olarak boyuna akıyor. Hangi sebeple? Bir verdiğim bir kitap sebebiyle. İşte onun hidayetine sebep oldu. O da bin kişinin veya da on bin kişinin hidayetine vesile oldu. Sana akıyor. Sana akıyor. E Dolayısıyla bu çok karlı bir iş. Bu çok karlı bir iş. Ha şimdi dinleyicilerimiz, efendim işte biz bunu yapmayalım, yap, yap, yapma değil. Biz sadece elbette talibinin bildirdiği ölçüyü naklediyoruz. Yani bir iş yaparken az kazanmak mı, çok kazanmak mı? Dünyalık bile olduğu zaman. Mesela sen gidiyorsun ki, efendim şu işi yapayım, yüzde bir kazanıyorum. E ben yüzde on kazanıyorum. Yüzde on kazanıyorum. Mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri bir ölçü bildirmiş. E, mektubatta yazıyor. Mesela çiftçiler... Meşakkat işleri, çalışır, didinir. Bir de sultan huzurunda bulunanlar var. Sultan huzurunda bulunanlar var. Onlar da el, elbence kelle kelek da ama. Ama o bir sene boyunca güneşin altında, ayazın altında çalışır, didinir, bir çuval buğday elde eder. Hep bir çuval altın elde eder, değil mi? E kazançını ona göre düşün, kazançını ona göre düşün. Efendim o olmayacak, olacak. O da niyetini düzeltince o da kuldur. Allah Teala ona da verecek, ona da verecek. Yani öbür tarafta bir çuval altın alan kimse niyeti düzgün değilse o bir çuval altını cehenneme gidecek. O da ayrı bir mesele. O da ayrı bir mesele. Eğer toprağa ekiyor, dikiyorsa uçunu verecek. Vermezse yarın aynı şekilde mahşerde sırtına yüklenecek. Cehennemde azap da hasta soracak. Onun için hepimiz yolcuyuz, ahiret yolcusuyuz. Her üstüne talimlerde bu yolculukta elzem olan, lazım olan her şeyi yazmışlar. Sevap kazanma yollarının hepsini göstermişler ve örtüyü de bildirmişler. Biz de aynı şekilde onu naklediyoruz. Şimdi bazıları hatırına gelmesin ki ya bu hoca da aynı şekilde böyle buralar kapatı veriyor falan. İşte sen, siz de şahitsiniz sosyal medyada. Şunu bir okudun mu yedin şülalen. Her hani şey var ya kefareti namaz. Adam ne diyordu ya? 400 senelik namazın aynı şekilde. 400 senelik <gülüyor> <gülüyor> ödemiş oluyorsun. Ha, ödemiş oluyorsun. Senelik. Ha, 7 sülalenin borcunu ödüyorsun değil mi? 700 yani. 7 borcunu ödüyorsun. <laughs> bir kere asla olmayacak şekilde adam uydurup uydurup ilave ediyor falan. Yani insanlar şunu peşinde. Ben her altı yiyeyim. Özür dilerim biraz kaba tabirle. Her altı yiyeyim. Ama böyle bir dua vereyim Ama böyle bir afile namaz vereyim Hepsi bilsin. Cennette de böyle en güzel yerde köşte oturayım. Hem 25 kuruş hem şoför mahalli yok. olmasın Yok. Olmasın. Her şey karşılığında. Şu anda bizi dinleyenler için ticaret erbabı da var. Onlar daha iyi bilir bizden. Ticarette kazanç yükseldikçe risk de artar. Öyle değil mi? E, Eshab-ı olsun, e, dedelerimiz de, e, olsun. Cepheye niye gittiler ya? Ölüm tehlikesi vardı. Yani bu bugün, bugün mesela kitap hizmeti ölüm tehlikesi yok. Böyle bir durumda durum da söz konusu değil, değil mi? Tamam. Sadece elini cebine atacaksın. Efendim ben gidelim. Tamam gidemiyorsun. Doğrudur çalışıyorsundur. Yani üç kuruş beş kuruş. Hatırlar mısın? Hemen abiler bu Leyla Soldin gibi bir salon dediğimiz hani yemek e, yapıldığı büyük bir salon var. Orada bir şey dediler ya dediler hani Leyla Soldin çalışıp da e, bu meseleleri gördüğü halde bir namaz kitabı için bir de elini cebe para veremiyorsa yazıklar olsun dediler ya. Yani o halde bir şey buyurdular yani. O halde bir şey buyurdular ya yani, yarın toprağın altına gireceksin. E, hemen abi yani onun durumu çok bizden çok çok iyi anlıyor ve idrak ediyor. Yani hesabı soracaklar. Sen bunu gözünde gördün şey yaptın. Niye destek vermedin? Niye elini cebine atmadın? Veya da aynı şekilde niye araban varsa arabanın içerisine 3-5 kitap koyup da abi benzinci de veyahut da bir aynı şekilde manava girdiğin zaman birisine aynı şekilde bu sene hediye deyip vermedin. Diyecekler. Ha verdin. Efendim okumuyorsun. Sana ilgilendirmez. Biz şimdi yayın yapıyoruz değil mi? Ya ikimiziz bir de dışarıda İsmail Sert Bey var. O da idare ediyor. Bizim sesi gönderiyor mu göndermiyor mu? Hüsnü şey zanneder mi? Şurkiye gönderiyordur herhalde. Bizi dinleyen var mı yok? Biz bilmiyoruz. Görüyor muyuz? Hayır. E peki niye giriyoruz bu odaya? Ya Allah böyle bir imkan verdi Mustafa Bey. Mecburuz. Hiç kimse dinlemese de mecburuz anlatmaya. Niye? Allah Teala diyecek ki ben size bunu verdim. Tamam Allah Teala rahmet eylesin. Enver abi de vesile oldu, sebep oldu. Ama bu imkan veren Cenab-ı Hak netice itibariyle Enver abi vasıtasıyla da olsa Allah Teala'dır. Nimet oradan geldi. Bu hizmet oradan geldi. E böyle bir imkan sunuyor. Yarın ahirette bize sormayacak niye anlatmadınız? Bilgi biliyordunuz. Efendim şey kimse dinlemiyor. Allah Teala diyor ki sana ne? Sen ne ilgilendiriyorsun? Ya peygamber ne dedi? Muhammed Aleyhisselam'a, amcama hidayetler, Ebu Talib'den için. Allah talep üretiyor ki o seni ilgilendirmez dedi, kalpler bana ait. Senin vasfını sadece anlatmak, kalpler benim dedi. Sen anlatacaksın. Bizim vasfımız da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurulduğu gibi anlatmak ve nakletmek, dinler dinlemez, dinler sever, dinler söver. O da beni ilgilendirmez. Bazısı denk ileder, bazısı aynı şekilde çok güzel de beni ilgilendirmez. Ama doğru bildiğimizi her müze tarihleri kitaplarında zaten Allah rahmet eylesin Hüseyin Efendi de, lazım olan şeyler hepsini ve lazım olan kitapların hepsini hazırlamışlar. Kitaba da ihtiyaç yok. Yarın vefat yıl dönümü. yarında da vefat yıl dönümü. Mesela bir grup arkadaş toplandılar. <laughs> onlar ruhlarını şad etmek için kitap dağıtacaklar. Vesiledir o. O zaten minnettir ya. O zat bir çalışmış, aynı şekilde ortaya koymuş. Sen onun kitabına aynı şekilde dağıtırsan o memnun olur. O memnun olursa, onun hocası, onun hocası daha Peygamber Efendimiz'e gider bu. E Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e memnun olursa, Allah da be, memnun ve razı olur. Hâsıse bundan ibaret. Hâsıse bundan ibaret. E, şimdi e, son söz olarak söyleyeyim. Gittin, e, güneş turunası namazını kıldın. diyeceksin? Peki sen kitap diyorsun peki onun garantisi var mı? Var. Niye? Çünkü sen, sen ki ben bugün kitap dağıttım ona kimse dönüp bakmaz. E ayı dağıtmış falan deyiverdi değil mi? Hatta verdiğin kim sana hakaret eder falan. Dağıttığından oldu. Aha. Hatta dağıt, evet. kitap verdiğin kişiyi tanımıyorum bile ya, tamam mı? Yani adam sana karşısında minnet de etmeyecek e, şey Allah kabul etsin bugün güneş tutmasına bak. Aa maşallah Mustafa abi sen takva ailesin mübareksin falan filan. estağfurullah canım falan filan. E, hepsi ana hepsi gitti yani. Tamam mı? Yani işte kırk yılın boyunca güneş tutulmuş. namazını <laughs> mı kılmayacağız yani? <laughs> kılsın kılın, kılmak isteyen kılsın. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.